Bu gerçekleri bilmeden tercih yapma. Herkes size pembe hikayeler anlatıyor ama gerçek şu, tercih dönemi hayatınızın en önemli kararlarından biri. Bu yüzden üstünde düşünmeniz gerekecek yeni konuları duymaya hazır olun. Yapay zeka çağındayız. Dünya hızla değişiyor ama üniversiteler buna ayak uyduramıyor. Dersler, müfredatlar, birçoğu hala eski sistem, yeni çağın gerisindeyiz. Tercih yaparken kendinize şunu da sorun. Bu üniversite bana ne katacak? Duyurulara bakın. Yurt dışı olanakları var mı? Kulüpler aktif mi? Staj ve mezuniyet sonrası bağlantıları var mı? Hocaların yurt dışı makaleleri var mı? Dünya sıralamasında yeri ne? İki üniversite arasında mı kaldınız? Girin Üniar'a bakın. Öğrenci memnuniyet puanları, kampüs olanakları, Mezunlar Derneği akreditasyonlar. Bunlar gelecekteki sizsiniz.